Olur.
Tamam, tamam gel. Ama aramızda kalacak, tamam mı? O huysuz tüylü geyiğe söylemek yok.
Ama her türlü geyik.
Aç bacaklarını. Mavi tüylü huysuz geyik o. Aynen öyle. Fena halde rivrivci. Sarın ağacı. Heh. Helal sana be ay ışığında oluyan kurt.
Sana da helal. Denizden gelen kaplan.
Ay Trabzon kaplan değilsin. Çek. Dur geliyorum ben de.
Denizden gelen kaplan da.
O kim?
Tahir abi artık üç kişilik acayip yenilmez bir takım olduysak onun da bir ismi olmalı değil mi?
Yiğit, hemen oradan aşağı iniyorsun.
Uy nenem. Basıldık.
Düşüp bir yerini kırmaya mı niyetin var?
Anne ya düşmem ben. Tahir abim beni tutar.
Senin derdin ne ya?
Derdim yok benim. Oğlumun yaralanmasını istemiyorum o kadar.
Ya ne yapıyorsun bırak?
Hemen eve gidiyorsun, ellerini yıkıyorsun. Tamam mı? Hadi yemek hazır.
Yiğit. Şimdi derdin ne söyle bakalım.
Derdim falan yok benim.
Kızım sana derdin ne dediysem sen de cevap vereceksin.
Vereyim o zaman. Derdim sensin. Senin varlığın. Oğlum seni acayip güçlü takımın içine ekledi. Sana denizden gelen kaplan diyor. Sen varsın diye geceleri rahat uyuyor. Anlıyor musun? Derdim sensin.
Allah Allah, bunlar bana dert değil daha çok çare gibi geldi.
Yakında oğlumun hayatından çıkacaksın. Çıkarken de çareyi beraberinde götüreceksin. Trabzon kaplanı Trabzon'da kalacak. Geyikli küçük kurt kim bilir hangi vahşi ormana kaçacak. Küçük kurt geceleri aya bakıp denizden gelen kaplanı özleyecek. Anlamıyor musun be adam? Bak Tahir, oğlumdan uzak dur. Seni sevmesine izin verme.
Mevzu sadece Yiğit mi sence Nefes? Emin misin?
Ne zannettin be? Saçma saçma konuşma.